Sultanım arzu ederseniz bugün av köşküne gidebiliriz. Hem belki 2-3 gün kalırız da. Orman havası iyi gelir bize.
Ormana mı gideceğiz?
Evet, birlikte at bineriz.
Ben de binmek istiyorum.
Çiçek Hatun, çocukları odalarına götür.
Hatice, elbette ki senden her şeyi unutup bana sarılmanı beklemiyorum. Benim tek istediğim şey konuşman. Bağır, çağır, hakaret et. Ama susma.
Ne söylememi istiyorsun? Konuşacak ne kaldı ki?
Neden boşamadın beni, neden vazgeçtin? Bari bunun cevabını ver bana.
Madem öğrenmek istiyorsun söyle. Hürrem. Sırf o gayesine ulaşmasın diye vazgeçtim. Altında başka bir şey arama. Seni affetmiş değilim. Asla da affetmeyeceğim.
Sultanım, paşam. Ben sizi rahatsız ettim.
Kal Gülfem. İbrahim Paşa da çıkıyordu zaten.
Sultanım bağışlayın beni, zamansız geldim.
Aksine tam vaktinde geldin. Bazen ona karşı öyle zayıf hissediyorum ki. Dayanmak güç.
Sizin yüzünüz kalbinizin aynasıdır. İsteseniz de hislerinizi saklayamazsınız. Ne olur buna bir son verin artık. İçinizden nasıl geliyorsa öyle davranın.
Bunları konuşmak için gelmedin herhalde Gülfem. Öyle değil mi?
Mühim bir havadisim var. Hürrem, Firuze Hatun'u öğrendi.
Sultanım, hünkârımız sizi Hasbahçe'de bekliyorlar. Buyurun.
Ne oluyor Kiraz Ağa? Nerede hünkârımız? Nereye götürüyorsun beni?
Bana burada beklemeniz emredildi sultanım.
Sultanım, yıllar evvel tam buradaydık. İlk kez seninle burada buluşmuştuk. Ben sana bir mektup vermiştim. Sen de Gülfem Hatun'a haber yolladın burada beklemem için. Hatırladın mı?
Ben unutmadım İbrahim. Yaşadığımız hiçbir şeyi unutmadım. İyi ya da kötü. Unutmadım.
O mektupta yazdıklarım bugün aklımda hala. Ve son nefesime kadar tekrar edeceğim. Sen duysan da duymasan da. Karanlık gecelerime yıldızlar yağar sultanım. Işığınız güneşle aşık atar. Ay mahcup olup kaçar. İbrahim kulunuz ışığınızla kör olmuş. Gayrı iflah olmaz sultanım. Bu yüzüğü sana Acem diyarından getirdim.
Efsaneye göre bu taş birbirini çok seven ve fakat hiçbir zaman kavuşamamış iki aşığın gözyaşlarından oluşmuş. Her kim bu yüzüğü üzerinde taşırsa o aşıkların kalp atışlarını hissedermiş. Onların kalbi bu gam ve keder yağmurunda sığınak olurmuş bütün aşıklara.
Ben kendi aşkımın gözyaşlarında boğuldum zaten İbrahim. Hiçbir kalp bana sığınak olamaz artık.
Eyvallah.
Trakçı.
Paşam.
Otur, otur. Bakıyorum gelir gelmez yeni meyhanede almışsın soluğu.
Hayırdır, siz buraların yolunu hatırlar mıydınız?
Nerede olduğunu sordum, burada olduğunu söylediler. Ben de gelip bir bakayım dedim, ne yapıyorsun?
Ben ne yaparım? Evde bir başıma oturmaktansa gelip iki insan görüyorum. Biraz da demleniyorum.
İyi hadi afiyet olsun.
Sultanım, bir emriniz var mı?
Hayır, çekilebilirsin. Çiçek Hatun. İbrahim Paşa çıkarken bir şey söyledi mi?
Hayır sultanım. Ama arzu ederseniz saraya haber gönderelim. Belki oradadırlar.
Lüzum yok. Sen de uyuyabilirsin artık.
O kadar zaman geçti bak. Hiç dinmemiş öfkesi. Ve anlaşılan o ki unutmayacaktı.
Hemen pes etmeyin. Aşk denilen bela ne gurur tanır ne öfke. Yıkar geçer hepsini.
Neyse kapatalım bu bahsi. Nasuh Efendi, gözün Rüstem Ağa'nın üzerinde olsun.
Niye, bir şey mi oldu?
Beni hünkârımıza şikayet etmiş. İskender'in adamlarını azlediyorum diyor. Bir de üstüne Hürrem Sultan'la konuşurken gördüm. O kadar içeri girmesi hayra alamet değil.
Nasuh Efendi, beni arkadaşınla tanıştırmayacaksın.
Hiç bize bulaşma hatun. Biz böyle iyiyiz. Haydi.
Ama olur mu? Deminden beri bakıyorum, hiç gülmüyor Beyzademiz.
Biraz eğlendireceğim.
Nesi var Beyzade'nin? Yoksa beni mi beğenmedi?
Ya seni kim beğenmez? Geç otur bakayım şöyle.
Anne?
Gel ay parçam. Ay.
Babam nerede?
Evet, seni dinliyorum.
Hürrem Sultan'ın attığı her adımı bilmek istediğinizi söylediniz.
Ne öğrendin?
Ne olduğunu tam bilmiyorum. Zira benden saklıyorlar. Ama bugün değilse yarın bir şey olacak. Bunu hissediyorum.
Bana hislerinden fazlası lazım Nigar. Sen takibe devam et. Bir şey öğrenince Kirazlar'la haber yollarsın. Bu arada Afife Hatun birkaç damat adayı bulmuş sana. İçlerinden birini seçip evleneceksin.
Siz nasıl arzu ederseniz sultanım.
Gel.
Paşa Hazretleri, Hatice Sultanımız sizi çağırmamızı istediler.
Neredeler?
Sarayınızda bekliyorlar paşam.
Paşa Hazretleri.
Sultanımıza geldiğimi haber verin.
Sultanımız odasındalar. Sizi bekliyorlar.
Sultanım. Hatice.
Geçen gün bana bir mektubu hatırlatmıştın. Bana yazdığın ilk mektubu. İşte burada. Hala saklıyorum.
Zaman nasıl da su gibi akıp geçmiş.
Bir de son mektubun var. Sultanım, madem niyetiniz beni boşamak, hiç durmayın. Katlime ferman verseniz dahi canım yanmaz. Zira ben yaşadığım ve yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Vaktiyle aşkınız için her şeyden vazgeçip Parga'ya gitmiştim. Yine oraya gider, kendime yeni bir hayat kurarım.
Hatice.
Bu mektubu yakmanı istiyorum İbrahim. Hemen şimdi yakmanı istiyorum. Söylediğin her lafın bu mektupla birlikte kül olup savrulmasını istiyorum. İşte o vakit maziyi unutur. O yüzüğü takarım. Bu kadar zor mu? İbrahim, eğer bu mektubu yakarsan her şeyi unutacağım söylüyorum. Bizim için, evlatlarımız için yeni bir hayat başlayacak. İbrahim! Allah seni kahretsin!
Nefret ediyorum senden! Nefret! Yeter! Niye yapıyorsun bunu bana? Niye? Niye?
Hatice.
Bırak beni!
Tamam, sakin.
Git!
Tamam, sakin. Sakin. Hatice'm, sultanım. Sakin.
Doğru karar verdin Rüstem Ağa. Aksi halde herkesin canı yanardı.
Kim gönderdi seni?
Hiç kimse. Kendim fark edince duruma müdahale etmek istedim. Ağam dur yapma ağam.
Bana yalan söyleme hatun. Az evvel beni tehdit ettin.
Kimseye bir şey söylemem. Hem neden sana ihanet edeyim ki? Unuttun mu? Sana bir can borcum var. Merak etme. Ben sultanımıza vaziyeti izah ederim.
Osman'ım, Hurice Hanım, ister misiniz tekrar Av Köşkü'ne gidelim?
Evet baba.
At bineriz.
Ben de binmek istiyorum.
Osman'ım?
Ben de.
Sultanım.
Dua ediyordum İbrahim. Sizi hep böyle görmek için.
Amin. Bu akşam hep birlikte yemek yiyelim. Hünkârımızı, sultanlarımızı, şehzadelerimizi ağırlayalım. Dost düşman bilsin, görsün ki bizi, aşkımızı, saadetimizi kimse bozamaz.
Benim de aklımdan geçen bu.
Yürüsene hatun.
Bekle.
Ben hazırlıklarla alakadar olurum İbrahim.
Ben de hünkârımıza, sultanlarımıza haber veririm. Haydi, Allah'a emanet.
Dua et. Dua.
Sultanım. Nigar Hatun geldi. Afife Hatun'u yolladığını söyledi. Size diyecekleri varmış.
Alın içeri. Çiçek Hatun. Hadi kızım.
Sultanım.
Buraya kadar geldiğine göre mesele mühim olmalı.
Mühim elbet. Hürrem Sultan'ı izlememi istemiştiniz.
Ne öğrendin söyle.
Dün gece harekete geçtiler. Ben olmasaydım Firuze Hatun'un bugün cenaze namazı kılınacaktı.
Kim yaptı bunu söyle, derhal canını alacağım.
Kim olduğunu görmedim sultanım. Başını örtmüştü. Ben ses edince bırakıp kaçtı zaten.
Has odaya kadar nasıl girer bu?
Hürrem Sultan bu. Hikmetine sual olunmaz.
Hatun nasıl şimdi?
İyi. Geceyi hünkârımızın yanında geçirdi.
Âlâ. Nihayet bir işe yaradı Nigar.
Hünkârımızın haberi var mı?
Yok sultanım. Hem zaten bunu ispat edemeyiz ki. Malum. Kimse benim lafıma itibar etmez.
Hürrem durmayacak. Belli. Firuze'den kurtulmak için her şeyi yapar. Kendi mezarını kazıyor, haberi yok. Neyse sen takibe devam et.
Edeceğim fakat
Fakat ne? Mükafat mı bekliyorsun?
hiç değilse kiminle evleneceğime ben karar vereyim sultanım.
Ben kimi münasip görürsem onunla evleneceksin Nigar.
Siz nasıl arzu edersiniz?
Çekilebilirsin. Afife Hatun'a söyle, şehzadelerimiz ve sultanlarımıza haber verilsin. Bu akşam İbrahim Paşa'yla herkesi sarayımızda ağırlayacağız. Hünkârımız da teşrif edecek.